Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapacağız biliyor musunuz? E-futbol oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız. E-futbolda bakalım neler yapabilecektik. Şimdi ben hızlıca bir takımımı size göstereceğim. O yüzden güzel bir şekilde şey yapmayı düşünüyorum. Maçlarımızı yapmayı düşünüyorum. Vup, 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 lömpüt, gömşüt, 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 gömşüt. Hadi artık e misin, fut musun, bol musun, şu musun, bu musun? Haydi artık. Durun ben bir... Tamam, e misin, fut musun, bol musun? Neysin artık sen? Senle girdim. Al. Konami, Konami, pardon, Komani değil, Konami. Buza Konami, Konami, Konam, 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 Oni, mi, Konami, indi, Konam, Konam, andi, Konam, Konami, Konami, Konam, Konam, Konami, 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 Konami başlıyor. Haydi artık başla. Başla, başla, başla. Haydi artık başla. Haydi artık başla. Tamam. Tamam, bakın. Benim takımımı şöyle göstereyim. İşte böyle bir takım. Evet işte. Evet. Şimdi bir maç yapalım. Futbol liginden. Yok, bunda istemiyoruz. Etkinliklerden yapacağım. Etkinlikler. Round 1 diyor. Round 2. YZ'ye karşı. Hediye diyor. Tamam. Benim için ödül tesadüf anlaşma. Bana anlaşma mı veriyor ki? La tamam yine.
Tamam, anladım. Çok güzel değil mi? Müzik. Böyle takımlara gıcık oluyorum ya. Kötü kötü. Biraz sesini açayım şunun, durun da. İyi vallahi böyle. Şimdi kapat. Cristiano başlattı. Verdi Muslera'ya. Muslera vurdu. Biraz sesini açalım değil mi? Neymar. Neymar bir şut denemesi. Uy. Efsane vurmadı mı? Hurst Gnabry. Messi yapıştır. İşte bu. Bakın gole bakın. Efsane attı. Ronaldo'nun asisti ve Messi'nin golü. Ronaldo'nun pas vermesiyle Messi'nin atması bir oluyor. Neymar geldi. Geldi Neymar, alamadı Neymar. Roberto engelledi. Messi verdi Cristiano'ya. Cristiano verdi Neymar'a. Neymar verdi Cristiano'ya. Cristiano verdi Neymar'a. Neymar çalım atmaya denedi. Olmadı. Neymar engellemeye çalıştı. Engellemesi başarılı. Hocam penaltı. Bak pozisyona bak bak. Topsuz alanda faul. Bakar mısınız bak. Bak. Messi vermiş. Baksana. Penaltı hocam. Tutama bunu. Tutamaz bunu. Gençler tutamaz bunu. Tutamaz bunu. Gençse de değilse de tutamaz bunu. Babam bak. Bakın penaltı pozisyonu. Adam bildiğini öldürmüş beni ya.
Neymar attı. Gnabry. First Gnabry. Neymar Jr. Oy adam. Vallahi billahi iyi vurdu. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum ölümüne vurdu. Neymar kaç? Ben de diyorum ki Lopez kim? Ya Roberto Carlos neredesin ya? Roberto'ya kızıyorum şu an. Oy Neymar efsane çalım. Oy. Oy ya Messi ya. Bir gol attım diye öyle havalara girme. Bir maçta öyle 10 gol attım diye havalara girme. Çocuğum. Neymar yetişirsin ona, adamsın Neymar. Ya bırak hocam ya. Ronaldo neden koşmuyor topa? Oy! Bakar mısınız? Yemin ediyorum bak. Ne biçim bir vurma stili. Oy! Ayağının içiyle havalandırdı. Rivera. O Bruno. Messi de. Neymar mı hat-trick yapacak, Messi mi hat-trick yapacak yoksa hiç kimse mi yapamayacak? Az sonra. Kim hat-trick yapacak ya da yapamayacak sizce? Sizce? Sizceyi soruyorum bak. Bunun asisti. Bakın sizce. Yorumlara yazın. Durdurun videoyu ve yorumlara yazın bak. Sizce kim? Biri hat-trick yapsın da bu maçta kim? Neymar aldı. Sür topu Neymar. Sür topunu Neymar. O senin topun. Verme o topu Neymar. Hocam Neymar. Hocam Neymar.
Bir hatırlatayım Neymar. Hocam faulümü çal. Adam kendini... Ne yapıyorsun Neymar? Yere attı kendini. Ya ne biçim bir şeysin sen? Yemin ediyorum bak pozisyona bak bak. Bak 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 bak. Bu ne ya abi? Ben adamdan dolayı gitmez dedim. Ne yaptı? Ben direkt şuta bastım. Adam yana çekip şut çekti. Vallahi adamsın Neymar ha. Yemin ediyorum iyi oynadın. Bak ST diyelim bir. Adamın sıfır. Adamlar faul yaptı bize. Hem de penaltı. 5-0 yeniyoruz. Bu ne? Gel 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 çocuğum gel. Gnabry ver. Ver. Oy oy. Hadi be Bruno. Puy sana Bruno. Kısa köşe, kısa köşe. Bruno, Bruno'ya verme, Ronaldo da olabilir. Oy. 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 Değdim birine de. Baksana oradan Neymar denedi. Oradan denedi, değmemiş be. O da kafayı vursa olurdu, iyiydi. Gol atabilirdik belki ama vuramadık işte. Vuracak. Vuramadı işte. İyi bir etkimiz var ama. Yani öyle. Oy, tekrar aldı. Gene. Neymar. Ne yaptın sen? Tamam, oradan kaleyi tutturman bile zor ama hadi tutturdun tutturdun. Çok az bir ihtimal tutturdun hadi. O çok az ihtimal gerçekleştirdin. Neden direğe vuruyorsun çocuğum? Neden? Bana bir açıkla. Açıklar mısın bir ya? Bu ne ya?
Yok öyle bir şey olmaz hocam. Vieira zannediyorum ya. Riviera'yı. Ya alın şu topu. Neymar diyorlar. Mikel? Mikel sen neden çıktın oğlum? Mikel senin yerin burası mı? Bak. Bir dangalaklık yaptın. Bir dangalaklık yaptın. Ne? Gol gitti boşu boşuna. Ne yaptın? Senin yerin orada mı? Roberto'sun, Carlos'un sen yetişirsin ona. O yukarıdan verdi. Ya Messi. Deorente. Deorente kimmiş? Roberto'sun, Carlos'sun. Çocuğum sen. Çık. Tamam efsane. Carlos yardı Carlos. Ya yemin ediyorum yaptım. Carlos kaç Carlos. Tiber. Mikel, Mikel, Mikel. Ne yapıyorsun Mikel? Tamam. Yardır Neymar. Yardır Neymar. Yardır Messi oradan. Ver Roberto'ya. Ver Carlos, offside yok. Gol. Of. İçeri sokulsaydım be. Orada bir içeri sokulabilirdim. Sokulaydım ya. Efsane olurdu. Gel bakayım. Ya oradan yapmadık ya. Oy Alcala. Muhteşem yükseliyor. 5 dakika. Hadi be. Bir. Evet. Bu maç bitince veda edeceğim çünkü 14 dakika oldu. 15 dakikadan üstünü kabul etmiyor. Neymar! Oy! Ben şimdiden vedamı yapayım. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Evet. Şuradan şöyle. Bak. Artistik hareket yapacağım. Artistik. Bak. Abi.